Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. 7 Eylül Perşembe akşamı piyasalar kapandı. Baktığımız zaman özellikle senenin bazı dönemlerinde biliyorsunuz borsa hakkında bazı böyle net mesajlar veriyorum aslında. Yani ya olumlu ya olumsuz. Normal şartlarda böyle hani insanların genelde kendi kararını kendine bırakan ama her şeyi anlatan bir yapımız var. Ama bazen sadece böyle biraz taşın altına elimizi sokuyoruz. Çünkü hani burada coşmak, etmek, her şeyi ben biliyorum babında konuşup insanları etkileyip para kaybetmelerine sebep olmak doğru bir şey değil. Bunu bazı insanlar yapıyor. İşte doğru bildikleri zaman vezir oluyorlar. Çoğu zaman da yanlış bildikleri zaman rezil oluyorlar. Ama tabii kimse yanlış bildiğini söylemiyor. Herkes her şeyi bildiğini söylüyor. Şimdi borsa biliyorsunuz seçimden önce de videolar çektim. Seçimden sonra da çektim. Zaten biliyorsunuz yaklaşık 3-4 yıldır çok ciddi bir borsa eğitimi veriyoruz ve insanlara kriptodan, forex'ten birçok insanı borsaya geçiriyoruz. VİOP eğitimi veriyoruz. İnsanları VİOP'taki o kumar belasından VİOP'u nasıl doğru kullanacaklarını öğretiyoruz. İnsanlara bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz ki kendi kararlarını kendileri verebilecek hale gelsinler veya Burak Aslan'ı, Ahmet'i, Mehmet'i, sevdikleri, saydıkları insanları dinlerken bu insanların ne dediğini anlayabilsinler diye. Şimdi borsa için hep şunu söylüyoruz. Hani insanlar korktukları şeye çok fazla girmiyorlar haklı olarak. Ama özellikle şu andaki hükümet politikasında son 4-5 videoda aynı şeyi söylüyorum. Ortam şu, yani ekonomiyi göstermek için doları baskıla, borsayı bir şekilde alternatifsiz kıl, faizler zaten eriyorsunuz. Dolayısıyla parası enflasyona karşı eriyen insanların gidebileceği işte arsa, gayrimenkul, ikinci el araç, bir de borsa var. Bundan başka bir enstrüman zaten şu anda yok. Hani insanlar tabii ki ev bark alırken biraz daha keyifli, biraz daha mutlu lan diyor, en azından ev aldım falan. Ama mesela kriz çıktığı zaman evinizi de satamıyorsunuz. İşte ikinci el araba aldığınızda arabanızı da satamıyorsunuz. Ama borsa tarafı tabii insanlar en ufak böyle bir sallantıda %4, %5, %10 tabii onu ekranda gördüğü için eyvah diyor, çok para kaybettim. Halbuki öbür tarafta da aslında kaybediyor ama öbür tarafta görmediği için bekleyebiliyor. Şimdi borsa tarafı arkadaşlar muhtemelen bu Eylül-Ekim ayı daha önce de söylediğim gibi iyi geçmeye devam edecek. Peki borsada sağlam, kafanızı yastığa çok rahat koyabileceğiniz hisse senetleri var mı? 500 tane hisse senedi var. Bunların içinde bir sürü hisse analizleri var. Mesela Trade Academy Pro'da her sabah 20 tane hisse senedi önerisi alıyorsunuz. Bunların içinde 10 tane İMKB 30 da var. 20 tane İMKB 30 dışında hisse de var. İşte canlı seansta canlı canlı seans izliyorsunuz. Seansta trade ediyorsunuz. Ama tabii bunların hepsi belli bir bilgi düzeyi olan insanlar için. Şimdi burada size 2 tane 3 tane hisse senedi söyleyeceğim.
Hani bunlar İMK 30 içerisinde Türkiye'deki gerçekten en büyük hisse senetleri. Dolayısıyla bu hisseleri gönül rahatlığıyla alabilir. Çok rahat bir şekilde ortak olabilir, yatırım yapabilirsiniz. Bir sürü hisse var, daha karlı hisseler vardır ama bunlar hani daha böyle blue chip dediğimiz hisse senetleri. Şimdi aslında bunları daha önce de vermiştim. Şimdi öncelikle bir dünyadaki konjonktürde dolar endekslerinin yükseldiğini, 10 yıllıklarının tekrardan 4.30'lara geldiğini, bu yüzden de hani size bu devamlı pofpoflanan altının, ons altının dünyada değer kaybetmeye devam ettiğini görüyorsunuz. Özellikle altın üzerinden çok büyük bir size manipülasyon var YouTube'da veya bütün mecralarda. Herkes altın pazarlıyor. Ama altın gördüğünüz gibi son bir yıldır hiçbir şekilde yatırımcısına dolar bazında, bakın dolar bazında para kazandırmadı. TL bazında kazandırdı çünkü dolar bazlı etkisinden dolayı. Şimdi bir kere ons altında şuradaki düşüş trendini sürüyor. 1950 bölgesi kırılmadığı sürece pozisyon arttırılabilir. Belki 1890'a doğru daha pozisyon arttırılabilir. Ama orta vade 1983 bölgesinin üzerinde biz heyecanlanırız. Borsa tarafı dedik ki borsa tarafı dolar bazında para kazandırmaya devam ediyor. Özellikle seçimlerden önce 210 dolarlardan başlayan hareket bugün 308 dolarlara geldi. Yaklaşık %50'ye yakın bir prim yaptı. Şimdi yeni bir dönem sanki 305 doların üzerinde başlıyor. Burada da daha önce hatırlarsanız size 2-3 tane hisse senedi söylemiştim. Hani bunlardan bir tanesi Petkim'di. Diğer bir tanesi Ereğli'ydi. Biliyorsunuz Ereğli için uyuyan dev demiştik. Ereğli o zaman 40 liralardaydı. Bugün 48 liraya geldi. Yaklaşık 49 lira, %25'e yakın yaptı. Çok ciddi anlamda bir prim yaptı çok kısa vadede. Petkim 16.90'lardaydı, 17'lerdeydi. 21 liraya geldi ki şu anda esas bölgeye geliyor. Yani bu saatten sonra Petkim'in daha da kuvvetlendiğini dolar bazlı görebiliriz. Çünkü 2023 yılının başında 1.1 dolar, şu anda 0.80 dolar. Dolayısıyla Petkim'in daha hala yolu var. Diğer bir önemli hisse ise Sabancı Holding. Özellikle Sabancı Holding hem 2 FK'da işlem gören, hem defter değerinin çok altında, hem de gerçekten çok iyi bir şirket, çok ucuz bir şirket. TL bazlı bu kadar rally varken dolar bazında Sabancı'nın önümüzdeki aylarda özellikle şuradaki filama formasyonunu kırarak yaklaşık bir %25, %30'luk bir dolar bazlı prim potansiyeli hala mevcut. Özellikle bugün geldiği, kapandığı noktada gerçekten çok önemliydi. Sabancı Holding dediğim gibi Türkiye'deki en iyi şirketlerden, en ucuz şirketlerden bir tanesi. Hani burada işte dedim ya, özellikle Eğitimli insanlara, profesyonel insanlara açtığımız bazı hizmetler vardı bu sene. İşte Trade Academy Pro. Burada her sabah özel analizler alıyorsunuz, özel hisse analizleri alıyorsunuz. Arena, Türkiye'de ilk defa yapılan bir şey. Türkiye'de canlı seans. Her gün 4 saat, 5 saat canlı seans. Aktif hisse önerisi, aktif soru cevap. Ama şu anda bu iki grupta kapalı. Ama bize ulaşın bölümünden özellikle mesaj atarsanız WhatsApp'tan eğitim düzeyinize göre gruba eklenebiliyorsunuz. Eğitim setlerine buradan bakabilirsiniz. Eğitim setleri bu hafta sonu itibariyle %35'lik bir zam görecek. Dolayısıyla şimdi bazı insanlara risk analizini yapabilen, riskini ölçebilen insanlara daha profesyonel raporlar gidiyor. Ama hissini ölçemiyorsun, borsayı çok bilmiyorsun. Mesela dediğim gibi Sabancı Holding, Petkim, Vestel gibi 500 tane hisse var ama bunlar hani böyle demir taşları vardır ya böyle hani inşaatın. Bunlar böyle hisseler. Ha bunlar düşemez mi? Tabii ki düşer. Ama düzgün ve büyük şirketler oldukları için her zaman orta vadede size para kazandırırlar. Özellikle geçtiğimiz şu konjonktürde de yani hükümetin bir şekilde doları burada tutmaya çalışıp daha çok borsayı yönlendirmesi, borsada hakikaten bazı şirketlerin işte Sabancı Holding gibi gerçekten hem fiyat kazanç oranları hem defter değerleri olarak çok düşük işlem görmesi hala burada bir fırsat barındırıyor. Yani borsa çok pahalandı, fırsat geçti demeyin. Trend şu anda devam ediyor. Trend sürdüğü sürece de bir şekilde getiri aramaya devam edin. Ama ya Burak abi ben borsa bilmiyorum, ben ne zaman ne alınır ne satılır bilmiyorum diyorsanız lütfen b4thenews.com'u yani siteyi ziyaret edin. Eğitim setlerini inceleyin. Burada daha önce eğitim alan insanların görüşlerini bir okuyun. Dolayısıyla hiçbir zaman hiçbir şey için geç değil. Her şeyi öğrenerek yaparsanız, yani diyorum ya insanlar bilmediği şeyden korkar ama bir şeyleri bilerek en azından bazı bilgi düzeyine sahip olarak yaparsanız daha sakince yaparsınız. Portföyünüzü daha doğru çeşitlendirirseniz portföyünüz daha dengeli büyür. Ben demiyorum size bütün paranızı alın, dolara basın, alın altına basın, alın borsaya basın. Bu zaten tamamen yanlış bir portföy yönetimi. Ama sepetinizi yeri geldiğinde ayarlamasını doğru yapabilmeniz lazım. Ha, sen burada hisse senedini kendin de alıp satmazsın. Bir teknik analizde trendin ne olduğunu görüp yatırım fonlarında işlem yaparsın Tefas'taki. Bir sürü düzgün yönetilen, çok iyi yönetilen fonlar var. Bunlarda işlem yaparsın. Ama ne zaman borsaya geçeceksin? Ne zaman petrole geçeceksin? Ne zaman altına geçeceksin? İşte bunların bilgisini arkadaşlar birazcık kendinize karar verebilmelisiniz. Dediğim gibi borsa tarafındaki fırsat bence devam ediyor. Hafta sonu da özellikle biliyorsunuz bu halka arzlarla ilgili bir video yapacağım. Bunu yapacağım.
O yüzden onu bekleyin. Yorumlarınızı aşağı yazarsanız büyük ihtimalle onu hafta sonu çekeceğiz. Yarın sabah da çünkü televizyonda bir canlı yayın olacak büyük ihtimalle. Bu aralar biraz YouTube'u evet boşluyoruz. Gerçekten çünkü bütün enerjimizi birazcık daha pro tarafa, biraz daha canlı seansa, arenaya veriyoruz. Biraz daha profesyonel dostlarımızla ilgileniyoruz. Açıkçası halim kalmıyor. <laughs> Ama hafta sonu güzel bir video yapacağım Allah kısmet ederse. Herkese şimdiden iyi hafta sonları.